Ev sahibi misin, kiracı mı?
İkisi de.
Nasıl ya? Ha, kirada evin mi var?
Kirada ve ev sahibiyim de, kiracıyım da.
Tamam, ev sahibisin, bir de kirada evin var. Ne kadara kiraya verdin evini?
Uygun.
Ne kadar?
2500 ama eşyalı.
2500 eşya zam olacak mı?
Temmuz'da. Hiçbir fikrim yok. O zamanki güncel fiyat üzerinden bir değerlendirme yaparım. Bir de evin kullanımına göre.
Çok yapma.
Yok, çok düşünmüyorum zaten.
Yani çünkü Balıkesir sence nasıl peki?
Ama ne yönden?
Kira fiyatları.
Yüksek. Çok yükselişe geçti.
Neden böyledir?
Ya biraz ev sahipleri birbirlerini tetikliyorlar. Evet, aynen çoğunlukla. Ya bir de piyasa.
Piyasa.
Evet, her yönden piyasaya bakılıyor.
Ama en böyle oturulmayacak evler bile mesela 5-6 bin lira.
Ya. Evet, biliyorum.
Evet. Neden?
Ama ya yapacağım alt taban fiyat ve tavan fiyat gelmesi lazım. Yani normal değil ki tabii ki yani.
Normal değil ama değil mi bu?